Moğolistan'da gece yolculuk yapıyoruz. İki şehir arasındaki mesafeler uzak olduğu için genelde gidilecek yere saatler hatta günler süren bir yolculuk yapmanız gerekiyor. Moğolistan'da gece yolculuk yapmak güvenli mi? Evet, güvenli. Bu konuda daha sonra ayrıntılara gireceğim.
Küçük bir kasabada durduk. Saat 11. Evden çok petrol istasyonu var.
Burası kovboy filmlerinde gördüğümüz kasabalara benziyor. Yolun iki tarafına dizilmiş restoranlar, salonlar, bakkallar, petrol istasyonları falan. Bu dizilmiş iş yerlerinin arkalarında da evler var.
Evet, herhalde burası fırın ama kapalı. Sadece kahvehaneler açık, marketler açık. Evet, burası da bir kahvehane gibi. Ha, yemek yeniliyor, lokanta, restoran.
Aslında restoran diye girdiğiniz yerde aynı zamanda bakkal da bulunuyor. Aynı zamanda fırın falan da bulunuyor. Yani iç içe. Biz gece boyu yolculuk yapacağımız için karnımızı doyuracağız.
Bakalım burada ne varmış.
Hello, how are you?
I'm fine, but very nice. Oh, very hot.
Where are you from?
From Turkey.
So you're here for?
Sivasla. Okay. El yıkama yeri.
Burada Moğolca, Kazakça ve Rusça yaygın olarak kullanılıyor. Şimdi bakalım ne yiyeceğiz.
<clears throat> Burası da başka bir yer. Bakalım ne var. Kapalı. Şöyle gezeyim bakayım kasabanın
İş yerlerini.
Ha, burası da kapalı. Saat geç oldu çünkü.
Bazı yerler sabaha kadar açıkmış. Onlardan birini bulabilecek miyiz bakalım.
Burası açık. Aleykümselam. Nasılsın? Halaysız. Burası hem restoran hem çayhane. <laughs> Her yerde böyle.
Burada çeşme yerine bu var. Eller buradan yıkanıyor.
Böyle gezelim bakalım başka ne var. Burada bazen Kazaklar, bazen Moğollar oluyor. O yüzden nasıl selam vereceğimi bilemiyorum. Bir de şuraya girelim. Aa, eski zamandan kalma bir şey burada asılı.
Video. Güler yüzlüler. Mutfak. Masalar. El yıkama yeri. Bak şey zamanında hala kalmış. Burada da herhalde yatıyorlar. Burası mutfak. Televizyon seyrediyorlar. Mutfakta yemekler pişiyor. Burada çay kahve. Sivas bu. Evet. Bir de şu büyük binaya mı gitsem acaba? <laughs> Burada Moğolistan'ın herhalde Tuva mıydı? Bir kasaba.
Çekim yapacağım yerlerle ilgili önceden dolaşıp izin aldım ama gene de kameralara alışık değiller.
Bir de burayı gezelim. Burası biraz daha geniş ve büyük bir yere benziyor. Lokantaya benziyor. Girişler böyle. Soğuktan dolayı iki kapı var girişlerde. Aa, burası daha geniş bir restoran.
Moğolistan'da insan nüfusundan daha çok hayvan nüfusu var. Özellikle atlar, develer vahşi doğada serbestçe dolaşıyorlar.
Malum Moğolistan Budist. Burada da böyle şeyler var. Sivasva. Ha, burası da mutfak. <laughs>
Тэгээ та хэдтэйгээ хамт unboxing хийж үзнэ.
Ha, Sivasva.
За, энэ нь болохоор
Rusçayı herkes anladığı için Rusça teşekkür ediyorum.
Bakalım burası ne? Herhalde bir kahve gibi bir yer. Akşam saat 11. Evet.
Мудаа байгаа зү. За, ямар ч байсан над юугаа би авчихсан за. Тэгээд
İçecekler. Lavabo.
Би асууад за.
Sigara içilmez.
Bakın şimdi size ne göstereceğim. Bu minibüsü hatırladınız mı? Bu minibüs efsane UAZ marka minibüs. Kurtlar için tilki demişim, özür dilerim.
Maşa ile Koca Ayı'da iki tane tilki var ya. O iki tilki ambulans olarak kullandığı Minibüsü bulduk. <laughs> Maşa ile Koca Ayı'daki minibüs. O iki tane tilki, sevimli tilki. Bu arabayla ne maceralar yaşıyorlar, hatırlıyor musunuz?
Biz yemeğimizi burada yiyeceğiz. Omlet ve pilav yiyebileceğiz. Onun dışındaki yemeklerin bazıları bitmiş, bazılarını biz yiyemiyoruz.
Burası söylediğim gibi hem restoran hem de kafe, yemek hepsi görüyorsunuz.
Журналисты.
Güzel hazırlamışlar tabağı.
Yemeğimizi yerken şunu hatırlatmak istiyorum. Kanalımız için çok güzel Moğolistan belgeselleri hazırlıyoruz. Orhun Abideleri, Avcı Kartallar, Ulan Batur şehri, Bayan Ülgi şehri ve daha fazlası yakında kanalımızda olacak.
Yemekten sonra tekrar yola koyulduk. Buradaki en büyük tehlike hayvanlar. Yolunuza her türlü vahşi hayvan çıkabilir. O yüzden aracınızı dikkatli kullanmak zorundasınız. Biz ise bir köpeğe çarptık.
Üzerinden geçer, bir şey olmazdı da.
Canlı mı daha ya? Tüh. Aman gelen var ya.
Köpek için gerçekten çok üzüldük. Aracımız işte bu halde. Ata ya da deveye çarpmış olsaydık ne olurdu onu düşünmek bile istemiyorum. Neyse ki bu halde yolumuza devam ediyoruz.
Öbür araba şey mi acaba? Yürüyebilir durumda mı?
Bizden sonra köpeğe başka bir araçla çarpıyor. Devamı hazırladığımız Moğolistan belgeselinde. Gece yaşadıklarımızdan sonra sabah hava aydınlanır aydınlanmaz bu iki sevimli köpeği görüp besliyoruz.